Aa, o da ne? Elmas. Ses niye gelmiyor lan? Bakayım bir. Heh, tamam. Allah'ım bu nasıl bir noobça giriş? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. ZM7'yi çok beklediğinizi biliyorum. Neredeyse her videonun altına yazıyorsunuz. Abi ZM7 nerede falan diye. Aha da geldi ve günün ikinci videosu arkadaşlar. Böyle güzel bir şekilde elmasları dizeceğiz. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben normalde bunu video dışı yapacaktım ama genelde madenlerde öldüğüm için arkadaşlar çok fazla böyle video dışı falan olayına girmeyeyim dedim. Yani burada böyle taklaya geliriz. Şu olur, bu olur, bilmem ne olur. Ondan sonra YouTube durumdan atmayayım size. Arkadaşlar ben ZM'de taklaya geldim. Devamı gelmeyecek demeyeyim. Yani taklaya geleceksek de canlı canlı görün kardeşim. Neyse, bu arada serinin daha hızlı gelmesi için videoyu beğenebilirsiniz. Güzel bir like gelirse anlarım aga. Anlarım. Derim ki baya baya istiyorsunuz. Yani yorumlarda baya yazan arkadaş var ama siz yine bana en azından güzel bir like'la destek olabilirsiniz. Arkadaşlar bakın. <laughs> Bakın. Gerçekten X-ray açmadım ya. Harbiden açmadım yani. Oğlum çok iyi değil mi? Kaç tane oldu? 14 tane elmas.
Şöyle aslayalım.
Abi. Lan ödüm koptu yemin ediyorum bak var ya. Yemin ediyorum şu sesi hep unutuyorum. Ne oluyor lan? Oğlum ileride bir tane şey var. Creeper. Tamam, sıkıntı yok.
Şöyle aslayalım.
Lan bir dakika.
Şöyle aslayalım.
Oha, zindan mı? Yok tamam şey. Lan.
Şöyle aslayalım.
Gel. Taklaya geldin, çık. Taklaya geldin. Oğlum gem spawnları buldum lan. Lan gem spawnları buldum. Tamam, şöyle aydınlatalım burayı. Böyle böyle. <laughs> Oha, küçük gemler çıkıyor içinden. <laughs> Tamam, bunu kırmayacağım arkadaşlar. Çünkü belki bir şeyler için kullanabiliriz. Bakın. XP kasmak için kullanabiliriz burayı. Yani gemleri falan keseriz böyle. Hatta şuradan koordinatımızı alalım da yanlış ölmesin kardeşim. Abi şöyle bir bakalım. Şunları bir sallayacağım ben şuraya. Şunları da alalım. Bunu da salla, bunu da al kardeşim. Üzerimde çer çöp ne varsa atacağım. Oğlum bak burada bir tane creeper vardı. Bizi patates yapmasın bu. Abi çok iyi olmadı mı? Bak biz burada var ya deli gibi XP kasacağız. Oğlum çok şanslıyım lan. Harbiden bak. Bu seri... Lan ödümü kopardın ha. Bu seride gerçekten... Oğlum git şuradan lan. Adama bak ya.
Bu seride gerçekten şanslı olduğumu hissediyorum arkadaşlar. Bu arada kaçıncı seviye? 53. Hayır. 56'dan ilerleyeceğiz kardeşim. Güzel. Zombi spawner'ı bulduk. Çok sağlam bir XP kasacağım arkadaşlar. An üzerinden de yapıştıracağız. Bu arada yarın güzel bir ETS videosu geliyor arkadaşlar. Alplerde gezeceğiz. Bilmiyorum, istiyor musunuz? Yani ETS mi gelsin, Brawl Stars mı gelsin? Onu bir yorumlarda yazarsanız ona göre yarın hafta sonu güzel bir pazar keyfisi yaparız arkadaşlar. Abicim sen şöyle bir hızlan. Yalnız bak bu kırılırsa... Oğlum ne kadar şanslıyım lan ben. Harbiden bak. Bunlardan biz şey yapabiliyorduk değil mi? Dur bakayım bir. Şunu bir aldım. <laughs> Bunları da kırarken ne güzel şey çıkıyor ya. Tamam arkadaşlar. Hiç ben buraya bulaşmadan. Bu ne lan? Oğlum çok değişik antin kuntin bir şey yok mu ya? Tamam. Toparla abicim. Ben şunları da bir ufaktan alayım ya. Yalnız arkadaşlar, bu benim şey bitti bitecek ha. Hızlı hızlı kazıyoruz ama tamam, sıkıntı yok. En azından buraya güzel bir büyü basarız, tamam mı? Yani bayağı ne kadar oldu? 14 tane. Abi elmas rekorumu kırmak istiyorum ya. Ya biraz böyle antin kuntin işlere girişiyoruz ama olsun, sıkıntı yok. Yukarıda böyle ciddi anlamda şehirleşeceğiz falan filan. Böyle değişik antin kuntin işlere girişeceğim ya.
Şöyle atlayalım. Oh.
Allah'ım bak bu sesi ne zaman duysam.
Şöyle atlayalım. Oh.
Lan Cem defol git ya. Oha bu ne lan? Böyle zombi mekanına mı geldik oğlum?
Şöyle atlayalım. Oh.
Evet arkadaşlar, zombi mekandayız. Bu arada ben kaçıncı seviyedeyim? 55. Hayır kardeşim.
Şöyle atlayalım. Oh.
50 56 diamond pozisyonudur. Başka pozisyonlarla karıştırmayınız. 56 diamond pozisyonudur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yalnız şöyle ben etrafında bir kazacağım ya. Belki böyle biraz daha diamond olabilir mi? Bak tam 56'da bulmamız da kaç puan sizce? Bence 100 puan aga. Çok iyi gitmiyor muyuz ya? Ulan var ya, bu kadar elması bulduktan sonra burada taklaya gelirsem yemin ediyorum oyunu silerim. Bir daha da 5 sene oynamam ya. Harbiden bak.
5 sene oynamam diyorum ya. Yalnız ben bak şurada bir şey görmüştüm, tamam mı? Bak şurada bir şey gördüm. Oraya doğru ilerleyeceğim. Ama ondan önce arkadaşlar şöyle bir tane şey yapalım. Tamam abicim. Ben şurada şöyle bir açıklık görmüştüm. Lan bir dakika, ne, şey nerede benim? Dur ya. Ben de diyorum ortalık niye karanlık? Tamam, okey. Şimdi şuradan ben bir şey görmüştüm sanki ya. Şeyi de pek kaybetmek istemiyorum aslında ama neyse, burası değilmiş. Tamam, açılmıyormuş burası ya. Tamam, şimdi arkadaşlar şöyle. Burada galiba ben bir lav mav bir şey duymuştum. Yalnız şöyle şey yapalım mı biz ya? Bak ben bunu hiç sevmedim ben şu an. Yani bayağı yavaş kazıyor. Birazcık kazacağım arkadaşlar. Eğer elmas çıkmazsa direkt yukarı doğru kendim çıkacağım. Çünkü ufaktan böyle şunlara falan bir büyü basalım. Bayağı bir bulduk. 15 tane diamond'ımız var. Bayağı bir olaya gireriz aga. Bak. X-ray X-ray açmadım oğlum. 3'ten 1'e kadar sayacağım. Diamond bulacağım, tamam mı? Bak şimdi. 3 2 1 Diamond. Yok, yemedi, tamam. Aga ben çıkmazsa çıkarım ya buradan. Harbiden. Çıkmazsa kaçarım. Tamam, bir daha sayarım. 3 2 1 Diamond çıkacak mı? <laughs> Yok oğlum. Abi hayat böyledir işte, biliyor musunuz? Tam ümidinizi kaybettiğiniz anda işte hayat götüyle size güler arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hayattan ümidinizi kaybettiğiniz anda hayat götüyle size güler. Bir takla atasözü. Bunu unutmayın abi. Aha da buldum. Tamam. Abicim şöyle güzelce yukarı çıkalım. XP'de kasacağız. Ben XP farmı normalde yapacaktım arkadaşlar ama hiç gerek kalmadı bence ya. Direkt orayı böyle gemleri kesip kesip XP toplayabiliriz. Bence 10 numara olacak. Hatta şöyle bir şey söylüyorum size. Orayla alakalı bana önerilerinizi yazar mısınız? Bu gem spawnlarıyla alakalı. Arkadaşlar şu an kusabilirsiniz. Başınız dönmüştür eminim.
Şöyle aslayalım. Şöyle aslayalım.
Oğlum ne çalıştım lan? Verimlilik 4, verimlilik 3. Arkadaşlar şu an olayımızı yaptık, bastık bunlara. Buradan böyle bayağı antin kuntin ağaçlar yaptım ama şu kazmanın ben verimliliğini yükselttim. Hemen bir testimizi yapacağız. Tamam, güzel, tam istediğim kıvama gelmiş. Bunlara böyle bir kırılmazlık falan yaparsak bu Karabüllük Üniversitesi'nden getirdiğim özel ağaçları çok daha hızlı kesebileceğim artık. Bence çok iyi oldu. Güzel oldu abi. Bak. 10 numara. Yalnız benim servet büyüsü çıkartmam lazım ya. Harbiden. Şöyle. Oğlum çok hızlı şey yapmıyor mu lan? Bu en son 4 mü vardı? 4 vardı galiba diye biliyorum. Aynen 4 var. Yani ben denedim olmadı kardeşim. Bilmiyorum. Öyle herhangi bir hilesi hurdası bir şeyi varsa yazın arkadaşlar yorumlarda. Evet. Büllük, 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 büllük. Kara büllük. Ya yemin ediyorum bak biri yorumda yazmış şunu. Abi Karabük değil Karabüllük diye. <laughs> Ben bu esprinin bokunu çıkartırım yemin ediyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şunu bir alalım abi. Nereden buluyorsunuz böyle şeyleri ben anlamıyorum ki kardeşim. Antin kuntin şeyler ya. Abicim sen şöyle ikisini yan yana koy. Dur bakayım be. Hoppa. Lan oğlum hava kararıyor bu arada ha. Ben bunları da şöyle güzelce bir satarım arkadaşlar, tamam mı? Çok tatlı bir şekilde satarız bunları. Ondan sonra da abi bam bam bam. Tamam süper. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan böyle bir ses ilk kez duyuyorum. Bu ne?
Şöyle aslayalım. Oh.
Oğlum geleceksin. <laughs> Güzel. Arkadaşlar bu ses neydi? Bana bir yazar mısınız? Ben olayı çözemedim şu an. Bu ses neydi abi? Yeni güncellemede falan mı geldi? Hiçbir fikrim yok ya. Şöyle. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Gel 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 gel. 31. Güzel. Bak indirim yapmış, 31'e çekmiş. Yani şey. Yani zümrüt sayısını çubuk sayısını.
Neyse, toparladıkça daha beter sıçıyorum ya. Arkadaşlar Türkçe her yere çekiliyor. Yani yapacak bir şey yok. Şunu şöyle abicim şu ne oluyor lan? Ha, ben yağmur efektini kapatmıştım arkadaşlar, tamam. Şöyle bir tık oyun sesini kısayım. Çok fazla sizi rahatsız etmesin. Lan ne oluyor? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ya abicim hadi. Ya oğlum sizi mi bekleyeceğiz lan biz? Tamam, şunu da salladım. Bunu da salladım. Oğlum çok iyi gidiyoruz lan. Ne oluyor oğlum? Ha, çubukçu gel. Oğlum. Allah Allah, envanteri de yok. Niye geliyorsun? Manyak. Sapık. Abicim bu niye, nasıl çıkmış lan o? Bu bizim ilk, bir dakika, şey yaptığımız mı? Ganimet 3. Ha, ganimeti bırakmıştık, tamam. Bir dakika lan orada. Şey nerede? <laughs> Bir dakika ya. Şunları bir saniye dur. Dur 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 dur. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Çok iyi ya. Bunu dinlemesem olmazdı arkadaşlar. Şimdi Diamond'ımızı aldık. Bunu da böyle yaptık. Verimlilik. Ya ben bir tanesinden şey alsam mı? Gel bakayım kardeşim. Gel. Şey diğeri nerede? Aynen gel kardeşim. Ya ben hiç şeyle uğraşamayacağım. Direkt bunu ben böyle tak yapıştırırım. Lan benim şeyimi çaldın. Ha tamam, yok çalmamış. Abi keskinlik. Abi bir dakika, keskinlik. Ha tamam. Şunlardan şeyi almadık ki oğlum. Tamam dur bakayım bir. Oğlum çokmuş lan 46'da. Harbiden çok değil mi ya? Tamam. Gel bakayım kardeşim. 35. Diğeri nerede? Diğeri de burada. 46 tamam. Nerede abi o? Keskinlik. Baltaya bassam nasıl olur? Arkadaşlar bakın bunu ben böyle baltaya basıyorum ama yani sıkıntı olacak mı? Sıkıntı olacak mı? Yani daha mı hızlı kesiyor? Ben şeyi bir dakika ben bir kontrol edeceğim. <laughs> <laughs> Güzel. Arkadaşlar güzel çalıştık. Bence bak diamondları maymundları güzel toparladık. Karabüllükleri güzel temizledik. Bence her şey okey. Çok sağlam bir baltımız oluştu. Kazmamızı yapacağız ama ben video dışı harbiden şurada bir servet çıkarmayı deneyeceğim. Çünkü belki bir video belki iki video uğraşabiliriz. Yani çok uzun sürüyor. Servet çıkardıktan sonra da arkadaşlar çok sağlam olaya gireceğiz. Darlamız da burada. Dur bakayım, gel bakayım buraya darla. Yani baya baya olaya gireceğiz arkadaşlar. Ya bunları böyle zaten şey yapmaya gerek yok. Şöyle toparlarsam. Şuna bak ya. Oğlum çok iyi lan. Harbiden çok iyi ama ya. Harbiden çok iyi. Tamam. Seri beğenilerinizle birlikte devam edecek. Yapıştırın like'ları. Şöyle güzel bir beğeni atın. Böyle yani. Tamam. Hadi lan gidin. Tamam kaybolun hadi.